Bu şiir, bu şiir sadece sana ama sadece sana gelsin. Renas yirmi yedi. Çok seviliyorsun. Seni yazdım. Sensizliğinde kanarken yüreğim, içimdeki kelebeklerin renklerini solmuş. Kanatları dökülüyordu kendiliğinden. Oysa bir uzak mavi düştür şimdi. Gölgeli karanlıkların aydınlanışıyla yüzünü görmek ve kokunu taşıyan rüzgarları beklemek, bir hüzünlü şarkı gibi aklımda sadece sen. Seni yazdım. Seni yazdım ayrılığın buruk tadı dilimde. Oysa uçsuz bucaksız yalnızlıklarından kopup, gri bulutlar inerken karanlık sulara, tepeden tırnağa veda vardı iskelede. Koklanıp da atılan gül ve ıslak mendiller sallanıyordu gidişinle beraber. Yarıda kalan şarkı gibi aklımda sadece sen, sadece. Evet, evet seni yazdım. Gelişine dair umutlara benzeyen, tomurcuğu durmuş, ilk yaz çiçeklerini büyütürken içimde, oysa Eylül yağmurlarında ıslanmış, sonbahar yaprakları izliyordu ayaklar altında. Her giden vapurun ilk yolcusu sen, sadece sen oluyordun. Aniden biten bir şarkı gibi. Aklımda, aklımda sadece, sadece yine sen.